Evet arkadaşlar, mutlak değerli eşitsizlikler. Şimdi üç tane durumum var arkadaşlar mutlak değerli eşitsizliklerden. Bu arada eşitsizlik konusunu bilmeniz gerekiyor. Birinci dereceden eşitsizlik konusunu burada bilmemiz gerekiyor. Onu çalışın. üç tane durumum var. bir. A elemandır R artı, yani pozitif reel sayılar ve X elemandır R için. Mutlak değer x küçük eşittir A ise eksi A küçük eşittir x, o da küçük eşittir A'dır. Ya da küçüklük durumu varsa sadece eksi A küçüktür x, o da küçüktür A'dır diyeceğiz arkadaşlar. Yani bir mutlak değerli bir ifade bir sayıdan küçükse şu aralığı alıyorsunuz işte. Eksilisiyle artılısının arasını alıyorsunuz. Bak mutlak değer x küçük eşittir iki ise eksi iki küçük eşittir x, o da küçük eşittir ikidir. Ee, şöyle düşünün. ikiden büyük bir değer buraya sağlar mı? Atıyorum üç. Mutlak değer üç nedir? üçtür. E, üç ikiden küçük eşit mi? Değil. Ya da eksi dördü düşünün. Eksi dört dört olarak çıkar. dört küçük eşittir iki midir? Değildir. Aralığımız nedir? Burasıdır arkadaşlar. iki. A elemandır gene aynı şekilde R artı X elemandır R için. X büyük eşittir A ise X büyük eşittir A'dır veya X küçük eşittir eksi A'dır. Neden böyle? Şimdi arkadaşlar X mesela mutlak değer x yediden büyükken X ya yediden büyüktür ya da eksi yediden küçüktür. Çünkü mesela X on olsa mutlak değer on nedir? ondur. on yediden büyüktür. Ama bakın X eksi on olsa bu da ondur. on yediden gene büyüktür. Bakın eksi yediden küçük olması bu yüzden kaynaklanıyor. Eksi yediden küçük olsun ki mutlak değer eksi sekiz nedir? Artı sekizdir. Mutlak değer eksi dokuz nedir? Artı dokuzdur. Hepsi ne yapar? Burayı sağlar. Mutlak değer eksi yirmi nedir? Artı yirmi olarak çıkar. yirmi yediden büyüktür. Burayı sağlar. Yani bu şekilde büyüklük görürsek ne diyeceğiz? Ya büyüktür o sayıdan ya da küçüktür o sayının eksilisinden. Ya büyüktür A ya da küçük eşittir eksi A. Tamam arkadaşlar. Bir de üçüncü olarak şu var. İki sayı arasındaysa, pozitif iki sayı arasındaysa A ile B pozitif iki sayı olsun. Bu aralıktaysa diyoruz ki ya aynı şekilde çıkar A küçük eşittir X, o da küçük eşittir B, ya da eksililerini alırız. Şu büyük sayı başa gelir. Eksi B küçük eşittir X, o da küçük eşittir eksi A'dır. Bakın üç küçük, küçüktür mutlak X, o da küçüktür yedi iken ya üç küçüktür X, o da küçüktür yedidir ya da eksi yedi. Bakın şu başa geldi eksi olarak. Eksi yedi küçüktür X'ten, o da küçüktür eksi üçten. Bu da üçüncü durumumuz arkadaşlar. Bu üç durumda ne yapacağız? Bileceğiz. Özellik olarak bilmemiz gerekiyor. Şimdi bakalım sorulara, bu üç durumla alakalı sorularımıza.
Birinci sorumuz. Birinci sorumuz birinci maddeyi barındırıyor. Mutlak değer x artı bir küçüktür üç demiş. Neydi arkadaşlar? Eksi üç küçüktür x artı bir, o da küçüktür üç diyeceğiz. Ne yapacağız? Her taraftan bir çıkarırsak eksi üç eksi bir küçüktür x artı bir eksi bir, o da küçüktür üç eksi bir. Yani eksi dört küçüktür x, o da küçüktür iki. Bakın ne yaptık? X'in değer aralığını bulduk. X neymiş? Eksi dört ile iki arasındaymış. Açık aralık tabii ki. Eşitlik yok çünkü. X'imiz eksi dört ile iki arasındaymış arkadaşlar. Çözüm kümemiz bu. Alttaki soruya bakalım. Şimdi mutlak değer x eksi iki artı mutlak değer iki eksi x. Arkadaşlar mutlak değer iki eksi x nedir? Mutlak değer x eksi iki eşit değil midir? Bakın bu bunun eksilisi. Değil mi? X eksi ikinin eksilisi nedir? iki eksi x'tir. Mutlak değer x neydi? Mutlak değer eksi x eşitti özelliğimizden. O zaman mutlak değer iki eksi x yerine bunu yazabilirim. Ya mutlak değer x eksi iki artı mutlak değer x eksi iki küçük eşittir altı diyeceğiz. E şurada iki tane var bundan. Topladığımız zaman iki çarpı mutlak değer x eksi iki küçük eşittir altı mı? Her tarafı ikiye bölersek mutlak değer x eksi iki küçük eşittir üç mü olur arkadaşlar? Bakın bu birinci maddemizi barındırıyor gene. Eksi üç küçük eşittir x eksi iki, o da küçük eşittir üç diyeceğiz. Her tarafa iki eklersek x eksi iki artı iki, o da küçük eşittir üç artı iki. Şöyle yani eksi bir küçük eşittir x, o da küçük eşittir beştir. Arkadaşlar neymiş? X eksi bir ile beş arasındaymış. Kapalı aralık. Çözüm kümemiz eksi bir ile beş arasında. Evet, gelelim diğer soruya. Arkadaşlar bu nedir? Büyüktür bir demiş. Neyi barındırıyor? İkinci maddemizi barındırıyor bu. Ne diyeceğiz? üç bölü x eksi bir ya büyüktür bir diyeceğiz. Ya da üç bölü x eksi bir ya da küçüktür eksi bir diyeceğiz değil mi arkadaşlar? İkinci maddemizi barındırıyor. Şimdi üç bölü x eksi bir büyüktür bir. Bu eşitsizliği nasıl çözeceğiz arkadaşlar? Şimdi payla paydayı yer değiştirmem lazım. Çünkü paydamız, paydamızda bilinmeyen var. Payda da bilinen değer var. Eşitsizliği bilmeniz gerekiyor burada biraz. Arkadaşlar payla payda yer değiştirdiğimiz zaman her iki tarafın eşitsizlik yön değiştiriyordu. Yani payla payda yer değiştirirsem x eksi bir bölü üç küçüktür bir olur. Burada da x eksi bir bölü üç küçüktür eksi bir pardon büyüktür eksi bir olur arkadaşlar. Eşitsizliğimiz yön değiştiriyor. X eksi bir bölü üç küçüktür bir ise her tarafı üç ile çarparsam x eksi bir küçüktür üç olur. Her iki tarafı üç ile çarptık. Her iki tarafa bir eklersek x küçüktür dört olur arkadaşlar. Burada da her tarafı üç ile çarparsak x eksi bir büyüktür eksi üç olur. Her tarafa bir eklersem x büyüktür eksi iki olur. Arkadaşlar neymiş? X eksi ikiden büyükmüş, dörtten küçükmüş. Alacağı tam sayı değerlerini soruyor. Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç. Değil mi? dörtten küçük değerler, eksi ikiden büyük değerler. Alacağı tam sayı değerleri bunlardır. Evet, geçelim bu soruyu da.
Şimdi ne demiş arkadaşlar? Mutlak değer içinde bir eksi iki x eksi bir mutlak değer içinde kapattık, mutlak değeri büyüktür üç. Şimdi ne yapacağız? En dıştan başlayalım. bir eksi mutlak değer iki x eksi bir büyüktür üçtür. Ya da bir eksi mutlak değer iki x eksi bir küçüktür eksi üçtür. Değil mi? Ya büyüktür üçtür ya da küçüktür eksi üçtür. Arkadaşlar burada her iki taraftan bir çıkarırsak eksi mutlak değer iki x eksi bir büyüktür iki midir? Eksiyle çarparsak her iki tarafı mutlak değer iki x eksi bir küçüktür eksi iki mi olur? Arkadaşlar eksiyle çarptığımız için ne yapıyordu? Eşitsizliğimiz yön değiştiriyordu. Peki bir mutlak değer eksi ikiden küçük olabilir mi? Olamaz. Negatif olamaz zaten mutlak değerimiz. O zaman burada çözüm kümemiz boş kümedir. Şuraya bakalım. Biri öbür tarafa attık. Her iki taraftan bir çıkardık. Eksi mutlak değer iki x eksi bir küçüktür eksi dört mü? Eksiyle çarparsak her iki tarafı mutlak değer iki x eksi bir büyüktür dört mü olur arkadaşlar? Bakın ne oldu? Eşitsizliğimiz yön değiştirdi. Mutlak değer iki x eksi bir büyüktür dört oldu. Yani iki x eksi bir büyüktür ya dörttür ya da iki x eksi bir küçüktür eksi dörttür diyeceğiz. Buradan arkadaşlar iki x büyüktür beştir. X büyüktür beş bölü ikidir. Buradan iki x eksi bir küçüktür eksi dörttür. iki x küçüktür eksi üçtür. X küçüktür eksi üç bölü ikidir. Yani arkadaşlar x beş bölü ikiden büyük, eksi üç bölü ikiden küçük değerlermiş. Bunları alır yani çözüm kümemiz budur arkadaşlar. beş bölü ikiden büyük değerler, eksi üç bölü ikiden küçük değerler bize ne yapacak? Denklemi sağlatacak. Geçtik burayı da. Şimdi gelelim diğer soruya. Arkadaşlar bu da üçüncü maddemizi ilgilendiren bir soru. Neydi bu? Demiştik ki e, şimdi iki küçük eşittir x artı bir da küçük eşittir beş demiş ya. Ne diyoruz? iki küçük eşittir x artı bir o da küçük eşittir beştir ya da eksi beş küçük eşittir x artı bir o da küçük eşittir eksi ikidir. Şimdi arkadaşlar burayı çözersek her taraftan bir çıkarsak bir küçük eşittir x o da küçük eşittir dörttür veya bir çıkarırsak eksi altı küçük eşittir x o da küçük eşittir eksi üçtür arkadaşlar. Çözüm kümemiz nedir? bir ile dört arasındadır. Şurada da eksi altı ile eksi üç arasındadır. Yani bunların birleşimi bize neyi verecek? Çözüm kümesini verecek arkadaşlar.
Diğer soru da aynı şekilde üçüncü maddemizde barındıran bir soru. Onunla alakalı bir soru. Ne yapacağız? elli bir küçük eşittir x eksi iki, o da küçük eşittir elli altı diyeceğiz. Veya eksi elli altı küçük eşittir x eksi iki, o da küçük eşittir eksi elli bir diyeceğiz. Buradan iki eklersek elli üç küçük eşittir x, o da küçük eşittir elli sekiz veya iki eklersek eksi elli dört küçük eşittir x, o da küçük eşittir eksi kırk dokuz olur arkadaşlar. Kaç tane tam sayı değeri vardır? Burada elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz alır. Burada da eksi elli dört, eksi elli üç, eksi elli iki, eksi elli bir, eksi elli, eksi kırk dokuzu alır. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda on iki tane sağlayan tam sayı değeri vardır arkadaşlar. Konu olarak mutlak değer bu şekilde. Tabi soru çözüm videolarında daha zor sorular olacaktır. Yakında onları da koyarız.